Çok zor olacak, çok. Ama ben vazgeçmeyeceğim. Ne olur sen de dayan. Böyle kuru şilteler yerine kuş tüyü yataklarda yatırabilseydim seni. Çeşit çeşit insanların pisliği, terlerini emmiş yorganları değdirmeseydim gül tenine. Annem, benim kaderim seni bulmayaydı. İlaçlarını bile alamazken seni hasta etmeden nasıl büyütürüm burada? Ya ben bu dünyadan çekip gittiğimde senin halin ne olur?
Sevda. Hadi kalk, müdür odasında seni bekliyor.
Neden?
Kızım nedenini ona sorarsın. Hadi kalk.
Hayırlı olsun kızım. Ailene durumu haber verelim dedik, aradık numaralarını. Otursana kızım, ayakta durma.
Aradınız mı?
Denedik ama kayıtlardaki numara yanlış çıktı. Doğrusunu ver de bebeğin doğduğunu haber verelim.
Hatta istersen sen ara, kendin ver müjdeyi.
Yok, istemem. Onları sildim ben. Ne bebeğimden ne benden haber alsınlar. Size de sorarlarsa Allah aşkına bir şey söylemeyin.
İyi de kızım, bebeğin babası.
Öldü.
Peki çocuğa nasıl bakacaksın burada? Büyükler bile dayanamazken bu el kadar bebeğe yazık değil mi?
Başka şansım yok ki. Olsa gözümü kırpmazdım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.